Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino Mega cihazımız ile tamamı yazılımı bize ait olan, hatta üzerindeki robot parçalarının da bir kısmının bize ait olduğu üretiminin bir robot kol incelemesi yapacağız. Robot kolumuzda servo motorlar kullandık. İki tane joystick kullandık ve şu an aktif olarak temel e, manada bir çalışma yapıyor. Evet, e, şu an kullanan arkadaşımızdan komut isteyeceğiz. Öncelikle ilk komutumuzu yapalım. Yap komut. Evet, şu an gördüğünüz gibi ucundaki kısmı açıp kapatıyor. Bu ilk komutumuz. Daha sonra ikinci komutumuza geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sağ sol hareketlerini gerçekleştiriyor. Daha sonra uzama ve kısalma işlemi yapıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde temel çalışmalar yaparak tamamı kendimize ait olan yazılımı bu şekilde işliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün de sizler için robot kol incelemesi yaptık.